Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PvP Legacy'de biraz PvP'mizi geliştirmeye çalışacağız. PvP ile dövüş demek, onu da söyleyeyim. Gel bakalım, gel bakalım. Zınk 1. Zınk 2. Of, son vuruş yaptım. Adam çok güzel oynuyor. Hedefi kilitli de abi. Nerede olsak vuruyor. Ama şimdi öndeki yazıdan oyun görünmüyor. O ayrı konu. Ben güç yerine gideceğim abi. Güç kaç? Güç 2. Şak. Pat. Pat. Bam. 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 Vuruldu. Bam. Uf. Dokunsa öleceğim. Biraz da Spearman olalım bakalım. Şunu F'e alacağım. Zınk. Evet. Hop. Hangi birinize vuracağım? Kaçtım, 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 kaçtım. F5'te oynayacağım la. F5 zamanı. Oh, F5'i bıraktım. 360 atacağım hemen. Umarım başarabilirim 360.
Üf. 360'a gel. Ama öldüm. Of. Gözüm çok acıyor bir nedenden dolayı, bilmiyorum neden. Sen hayırdır lan? Seni mahvederim ha. Yana doğru kayıyoruz. Yeni taktik. Geliyoruz, şaşırtıyoruz. Bak beni bu çukura atacak. Lan. Sen ne yapıyorsun burada? Rastgele vuruyorum. Hiç süreyi de beklemiyorum ha. Direkt yapıştırıyorum. Bak o vuruldu. O değdi bak. Ya. Of. Bunlar başka bir şeye girelim ya.
Anne ya.
Bence ne oynasak? Bence Hypixel'de Bedwars oynayalım daha iyi. Hadi bakalım.
Ben kitabın üstünde o. Koridordakini demiyor musun? Ama yok.
Drakik deneyeceğim, bakalım olacak. Bakalım olacak mı? Olmuyor.
Ya ne ara 11 oldu saat?
Olmuyor. Selam. Adala benzemiyor mu kostümü biraz? Ben biraz benzettim. Direkt rush abi. Direkt ortaya rushlayacağım. Direkt ortaya rush atacağım abi. İstedikleri yere atsınlar.
Hayır. Kim girecek bakalım ortaya. Elmas arasında biz yaptık yolumuzu. Yükselirken düştü. Aha, beleş aldım. Beleş. Sete falan oynadım hepsine. Aa, kırmızılar gelmiş bile ortaya. Bana gelip onları bir selam çakmanın vakti. Abi speed bridge dediği 80 görüş açısında yapılır. Şuna bak ya. Hızlı yol dediğin 80 görüş açısı. Oo. Merhaba kardeş. Neden atlıyorsun manyak adam? Vuramıyorum, hayır. Uf. Ya, kilimi çaldı. Kilimi çaldı ya. Şurada 0 1 olacaktı, onu çaldı. Legend Blackbeard, sen bittin. Ay, yüksekten atladı, ölecek. Şöyle bir gelsem ne olur? Git. Lan git. Hayır. Pis taco. Aynen taco. Neyse. Gerçek yok mu? Alo, büyük yapalım şurada. Hah, gel. Sana da geldi şu anda, bana da geldi. Item da bulmuş olduk. Bir tane ben golden apple alacağım. Büyü geldi o sırada kılıca. Hayır. Lan trap. Abi kıracaklar, yatağı kıracaklar, yatağı.
Sen bittin lan. Gel la buraya. İçinden geçeceğim senin. Görüşürüz. Oha. Kaç. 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 Bunu yapamazsam hiç kimseyle dövüşemem. Başardım. Ha, bu bizimki. Acilen kaçmam lazım abi. Acilen kaç, acilen. Hadi lan. Koş. Yardır. Yardır. Bu itemlarla ölemem, yardır. Ama ben şimdi fireball almaz mıyım? Gel bakayım sen. Şak. Düşmedi, bir daha bir daha. Düşmüyor abi, yok. Bir görünmezlik bir de hız aldım abi. Blok almadım. Atla. Böyle gidiyorum. Ya nasıl? Nasıl ya? Ya ben neden beceremiyorum? Ne güzel bir şey yatak kırayım dedim. Beceremedim. Ha, geliyorum şimdi bize gelmeye çalışan kişilere. Gel bakalım, gelebiliyor musun? Ben şu ortaya atlayayım abi şurada. Ben atladım.
Şu anda 4 kilim oldu. <sighs> Ya neden o kadar uzun bir şey yaparsınız ki? Çok mantıksız. Gireceğim ve eşya kullanacak. Bana gelmesin şöyle. Heh. Ama yine geldi. Hayır. 37.4 onun oldu. 37.4 nerede? Ya yeter, neden atlanmıyor? Adam ne güzel atladı, ben neden atlayamadım? Neden sence sarı kardeşim? Geçtim, yaşasın. Şimdi ben öldürme amaçlı saldırıya gideceğim. Sadece öldürmek için, bu başka bir iş yok. Yürek yedim. <laughs> 4 kişiye dalıyorum, yürek yedim. Ya buraya bunların ortasına bir tane TNT koysaydım çok güzel olabilirdi, neyse. Lan ne oluyor? Lan adam gözümün önünde yok oldu.
Ananı. Öldüm ya. Lan. Sen ne yapıyorsun lan? Seni mahvederim ha. Mahvederim lan seni. Yürü git. Böyle kişilere yer verilmez. Hadi yürü. Hadi yürü. Şuradan bir tane knockback. Şuradan. Lan yine biri geldi. Bak. Sen çok sinirimi bozdun. Seni öldür. <laughs> Aşağı atladı. Benim yüzümden atladım sayılacak. Bu arada yok. Lan. Biri şunların yatağını kırsın artık ya. Blending. Bye bye. Üf. Nasıl aldım ama. Çok şekil. Lan ne oluyor? Her yerden alev topu sesleri geliyor. Çok güzel butterfly click. Anam. Düşerek öldüm. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Ekranın burasına ve burasına bir tane video çıkacak. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.